Yolunda şu anda. Korkacak bir şey yok.
Oh, çok şükür. O zaman beklemeye devam değil mi?
Aynen öyle. Biz tekrar uğrarız. Geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Bak gördün mü aşkım? Ben sana söylemiştim. Her şey yoluna girecek. Korkulacak bir şey yok.
Neler oluyor?
Hastanın yanından geliyoruz hocam.
Nedir durum?
Her şey yolunda gözüküyor.
Göz kapaklarını muayene ettiniz mi?
Hayır.
Ben olsam ederdim.
Neden hocam?
Bilmem. Böyle düşünürken aklıma geldi.
Can Bey, eşinizin göz kapağı her zamankinden farklı gözüküyor mu?
Bir diğerinden biraz düşük ama yani yorgun sonuçta. Az önce bir şey yok demiştiniz. Ben anlayamıyorum. Şimdi niye böyle bir şey söylediniz?
Kafanızı geriye yaslayıp ağzınızı açabilir misiniz? Bu biraz rahatsız edici olabilir. Özefagusa baskı yapan bir şey olmalı.
Bu yüzden mi boğuluyordu?
Bir röntgen çekmemiz lazım.
Ama bebek ne olacak? Röntgene giremezsin demiştiniz.
Evet ama şu anda başka çaremiz yok.
Akciğerin sağ üst lobunda 6 santim yaklaşık. Evet, kitle var.
Granülom olabilir mi?
Kalsifikasyon yok.
Öyle bakmayın, tamam ben konuşurum.
Bunu da niye takıyorsam şimdi? Alo. Geldiler mi? Tamam, hemen geliyorum.
Maalesef küçük hücreli akciğer kanseri. Kitle yemek borunuza baskı yapıyor. Metastaz yapmamış ama akciğerinizin diğer bölümlerine de yayıldığı için sizi operasyona alamıyoruz.
Yani bu doğru olamaz. Yani başka bir şey var dedi doktorlar. Böbreklerinde, beyninde bir sorun var dediler.
Evet, bizim paraneoplastik sendrom dediğimiz bir durum vardır. Burada kısaca şöyle anlatayım. Vücudumuz tümörlerle savaşması için antikorlar üretir. Bazen olağanın dışında bu antikorlar başka hücrelere saldırırlar. Böbrek gibi, karaciğer gibi, beyin gibi ya da gözümüzü kontrol ettiğimiz sinirler gibi. Sizdeki paraneoplastik sendrom bu kitlenin tümör olduğunu anlatıyor bize.
Ne kadar kötü?
Bu küçük hücreli akciğer kanseri diğerlerine nazaran daha hızlı yayılır. 5 yıllık sağ kalma oranı %10 ila 15 arasında. Onun için Nazlı Hanım, hiç vakit kaybetmeden tedaviye başlıyoruz. Sizi kemoterapi ve radyoterapiye başlatacağız.
Radyoterapi mi? Radyasyon bebeğe zarar vermez mi?
Merak etmeyin, başlamadan evvel sizi sezaryen alacağız yarın sabah ilk iş.
Ya bunca zaman el birliğiyle erken doğum yapmayayım diye uğraştınız. Şimdi sezaryen mı diyorsunuz? Bebeğimin hayatta kalma olasılığı nedir?
28. haftada oldukça yüksek. Bir %80 diyebiliriz.
Bir dakika. Ölme olasılığı 5'te 1 mi diyorsunuz? Bebeğimin sağlıklı doğacağını garanti edebiliyor musunuz doktor bey?
Nazlı Hanım, beklemenizi hiç ama hiç önermiyorum.
Canım hemen tedaviye başlaman gerekiyor.
Beklersem ne olur?
Bakın, kanseriniz çok hızlı yayılıyor ve yayılacak. Sizin durumunuzda bir hasta için 2 ila 4 ay arasında bir süreden bahsedebilirim. Eğer bir hafta bile
Bir hafta daha beklersem şansı ne kadar artar?
29. haftada %90 civarında diyebiliriz.
Beklemek istiyorum. Radyasyon almak istemiyorum.
Nazlı, kendine gel lütfen. Öleceksin. Duymuyor musun dediklerini?
Duyuyorum ama görüyorsun işte benim zaten yaşama şansım sıfır. Can bari bebeğimiz kurtulsun.
Bak canım tamam. Şu anda şoktasın. Doğru düzgün düşünemiyorsun. Ama lütfen ya beni düşün. Bebeğimizi düşün. Kendini düşün lütfen. Doktor bey, lütfen konuşun karımla, ikna edin onu. Lütfen yalvarıyorum size.
Kimse beni ikna etmeye çalışmasın. Sezaryen olmak istemiyorum. Sağlıklı bir doğum yapmak istiyorum. Sağlıklı bir bebek doğurmak istiyorum. O kadar.
Saçmalama. Yalvarırım saçmalama.
Çok üzgünüm. Yapamam. Beklemek istiyorum.